Aklınıza bazen böyle hani nereden geldiğini hiç anlamadığınız aniden parlak bir fikir düştüğü oluyor mu?
Hı hı.
Ya da bir sorunla uğraşıyorsunuz diyelim, cevap sanki birden e, kulağınıza fısıldanmış gibi geliyor mu?
Evet evet, o anlar.
Eğer bu size de oluyorsa yalnız değilsiniz. Hele Kova burcuysanız gönderdiğiniz bu analiz tam da bu durumu içsel rehberlik diye adlandırıyor.
İlginç bir tabir.
Ve Kova burçlarını da Zodyak'ın vizyonerleri, yani geleceğin habercileri olarak tanımlıyor. Bayağı iddialı değil mi?
Kesinlikle. Şimdi bu elimizdeki Kova burcu analizine bakınca gerçekten ilginç bir yerden yaklaşıyor konuya. Metne göre bu e, sıra dışı fikirler, ani sezgiler, bunlar Kova'nın yönetici gezegeni olduğu söylenen Uranüs'ün o ani aydınlatıcı enerjisiyle çok bağlantılı.
Evet. Uranüs, yani o beklenmedik olan devrimci enerji.
Aynen öyle. Hatta analiz daha da ileri gidip bu sezgilerin kaynağını şey, kolektif bilinç dediğimiz o ortak insanlık havuzuna kadar dayandırıyor.
Vay canına, kolektif bilinç, tamam, yani analiz bu içsel rehberlik dediği şeye odaklanmış. İçimizden gelen o sese, o anlık aydınlanmaya. Şimdi bu kısa sohbetimizde sizin yolladığınız bu metnin biraz daha derine inelim bakalım. Bu rehberlik kavramını nasıl anlatıyor, ne gibi sonuçlara varıyor? Belki de gizli süper güçlerimizi falan keşfederiz, kim bilir.
Olabilir, neden olmasın?
Analizin özellikle vurguladığı bir şey var. Diyor ki, kova zihni başkalarının kolay kolay kuramadığı bağlantıları kurmak, hani görülmeyeni görmek için tasarlanmış gibi.
Evet, o farklı bakış açısı.
Fikirler o kadar beklenmedik, zamanın ötesinde olabilirmiş ki, metne göre hem siz hem de etrafınızdakiler şey diyebilirmiş. Yahu bu da nereden çıktı şimdi?
Tanıdık bir durum bazıları için.
Metinde zaten bunu direkt Uranüs etkisine ve kişinin yüksek benliğiyle, yani o daha bilge, sezgisel tarafıyla olan bağına bağlıyor.
Hmm.
Hatta bu sesi daha iyi duymak için meditasyon, rüya analizi gibi şeyler önermişler. Ana mesaj da çok net gibi, bu sese güvenin çünkü sizin göreviniz yeni yollar açmak olabilir.
Peki.
Bu arada dinleyenler sizin de böyle evreka anlarınız oluyorsa yorumlarda mutlaka yazın, merak ediyoruz gerçekten.
İlginç bir bakış açısı tabii. Yani bu içsel ses, vizyonerlik kulağa çok hoş geliyor, ona şüphe yok. Ama metnin kendisi de bir yandan uyarıyor, değil mi?
Evet evet bahsediyor.
Bu fikirlerin sıra dışılığı yüzünden anlaşılmama, hatta belki dışlanma riski de var diyor. O zaman sormak lazım. Bu vizyonerlik gerçek hayatta ne kadar işe yarar? Ne kadar pratik?
İşte can alıcı soru bu.
Yani bu hakikaten gelecekten haber veren gizemli bir rehberlik mi? Yoksa sadece e, Alışılmışın dışında düşünen, çok yaratıcı ama belki biraz fazla soyut bir zihin yapısının ürünü mü?
Olabilir tabii.
Metin bunu Uranüs'e bağlıyor ama ya sadece farklı çalışan bir beyin kimyasıysa, belki nörolojik bir durum.
Bilimsel bir açıklaması da olabilir diyorsun.
Olabilir. Hani şey derler ya, dahi ile biraz tuhaf arasındaki o ince çizgide yürümek gibi bir şey mi bu acaba?
Evet, o çizgi çok ince gerçekten.
Bu ani fikirler hep işe yarar mı yoksa bazen sadece kafamı karıştırır? Bu arada eğer bu analiz hoşunuza gittiyse ve bu tür sohbetleri faydalı buluyorsanız e, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın lütfen. Desteğiniz önemli bizim için.
Kesinlikle. Ama analizin vurguladığı nokta da bence önemli. Yani var olanı tekrarlamak yerine olmayanı hayal etmek. Belki de kovaya atfedilen olayın özü bu, değil mi?
Hmm.
O iç sese güvenip farklı olanı, denenmemişi ortaya koyma cesareti. Pratikliğinden önce belki de o ilk adım, o cesaret.
Ya da belki de asıl zorluk, evet o parlak fikirleri duymak harika ama onları başkalarının da anlayabileceği, değer vereceği, hatta faydalanabileceği bir şekle sokabilmekte.
Somutlaştırmak yani.
Aynen, somutlaştırmak, o vizyoner fikirleri hayata geçirebilmek, o tuhaflık algısını aşıp dahiyane olana çevirebilmek belki de asıl mesele. Anlaşılmama riskini yönetmek de işin bir parçası tabii.
Evet, çok doğru. Bu kısa irdelememizin de sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Sizin paylaştığınız bu kaynak, gördüğümüz gibi Kova burcunun o içsel rehberliğine, yenilikçi doğasına ve Uranüs bağlantısına odaklandı.
Evet, öne çıkan tema buydu.
Kova'nın geleceğe dönük, beklenmedik bağlantılar kuran bir zihne sahip olduğu fikri ağırlıktaydı.
O zaman şöyle bir soruyla bitirelim mi? Üzerine biraz düşünmek için. Acaba bu analizde Kova burcuna özel gibi anlatılan bu içsel rehberlik ya da ani sezgi yeteneği aslında herkeste, yani tüm burçlarda farklı şekillerde ve belki farklı yoğunluklarda zaten var olan ama Kova'da belki o astrolojik sembolizm nedeniyle daha çok öne çıkan evrensel bir insan potansiyeli olabilir mi?
Evet.
Ne dersiniz?
Çok güzel bir soru. Düşünmeye değer. Bir sonraki derinlemesine incelemede tekrar buluşmak üzere o zaman.